Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Tarımın Nabzı'na, Tarım Türk ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün hayvancılığı konuşuyoruz. Hayvancılığa ilişkin sorularınızı bekliyoruz. Canlı yayında stüdyo konuğumuz veteriner hekim Sayın Hasan Arı sorularınızı cevaplandıracak. 0212 709 87 87 telefon numaramız sorularınız ve katkılarınız için. Araya gitmeden önce biraz daha genel çerçeveyi konuştuk. Özellikle planlama noktasının çok önemli olduğunu, geleceği öngörebilmek, özellikle bu tür büyük yatırımlarda yarına dair ne olacağını bilmek gerekiyor. Ve dolayısıyla hayvancılıkla ilgili politikaların da bu yönde şekillenmesi gerekiyor. Eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı bununla ilgili?
Burada şu önemli. Bu planlamalar yapılırken artık dünyanın globalleştiğini dikkate almak lazım.
Evet.
Dünya sadece Türkiye'den ibaret değil. Avrupa Birliği'ne gireceğiz diyoruz. Avrupa Birliği'nin en büyük korkusu şu, biz kalabalık nüfus değiliz. Ve zaten kendimize yetiyor, ürünlerimiz de kendimize yetiyor. Bizim ürünlerimiz Türkiye'deki ürünlerden daha ucuza, et daha ucuza, yumurta, peynir daha ucuza, ürün fazlamız var. Yarın öbür gün bu serbest malların serbest dolaşımı açıldığı zaman biz oraya bütün ürünlerimizi yığarsak oradaki insanlar üretim yapamayacak, işsiz kalacak, buraya gelecekler. En büyük kabusları bu onların.
Evet, dolayısıyla bu noktada bizim de bir an önce politikalarımızda gerek hayvansal üretimde gerekse bitkisel üretimde tarım sektörünün tüm alanlarında politikalarımızı hızla gözden geçirip bir an önce de hayata geçirmemiz gerekiyor.
Evet.
Çok güzel planlarımız var.
Evet.
Daha önce de belirtmiştik. Hazırlayanların emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Çok güzel ama bunları bir an önce de hayata geçirmemiz gerekiyor. İzleyicilerimizin sorularıyla devam edelim.
Buyurun.
Aziz Bey sormuş Konya'dan, diyor ki hem küçükbaş hayvan yetiştiriyormuş hem büyükbaş hayvanlar var ve bunların ikisi bir arada diyor. İkisinin bir arada olması özellikle hayvan hastalıkları açısından barınakları bir arada anladığım kadarıyla problem yaratır mı diye soruyor.
Tabii ki yaratır. Zaten bizdeki sorunlardan bir tanesi de bu.
Evet.
Biz işletmeci olamıyoruz.
Evet.
Yani işletme dediğimizde nedir? Süt sığırcılığı diyoruz, besi yetiştiriciliği diyoruz, koyunculuk diyoruz, keçi yetiştiriciliği diyoruz. Hepsi iç içe. Özellikle bazı hastalıklar, koyunlar dirençlidir. Büyükbaşta ciddi sakıncalar yaratır. Çünkü muhtemelen bu yetiştiricinin büyük başları ahırdadır.
Evet.
Küçük başları meraya çıkıyordur. Oradan bir sürü hastalık getirirler, bir sürü parazit getirirler. O zaman bu aile tipi küçük işletme olmaktan çok öteye gidemez.
Dolayısıyla ayrılması gerekiyor.
Ayrılması lazım kesinlikle.
Kesinlikle ayrılması gerekiyor. Peki. Aziz Bey'in bir başka sorusu da şuydu. Düveler birbirini emiyor. Ne yaptımsa engel olamadım diyor. Bu problem yaratır mı diye sormuş yine.
Evet, bu problem yaratır. Benzeri şey ineklerde de gözüküyor. Onun için burunluk takılıyor.
Evet.
Emmesini engellemek için ama bu alışkanlık başladıysa devam ediyor. Bundan vazgeçen bir inek görmedim ben.
Bu alışkanlığı sürdürecektir.
Evet, evet, evet.
Bırakmayacak yani, bağımlı. Peki, <laughs> bunu da paylaşmış olalım ve hemen telefonumuz var. Telefon hattımızda Sayın Turgut Kobyoğlu. Turgut Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Mesleğinizde inşaat mühendisi yazıyor.
Evet,
Meslek dışı bir üretim mi var? Tarımsal alanla ilgili bir çalışmanız var sanırım.
evet. Aynı zamanda büyükbaş hayvan besiciliği işi yapıyorum.
Evet. Kaç yıldır?
Yeni sayılır, 2 yıldır yapıyorum, yeni başladım.
2 yıldır. Peki sizi bu alana çeken neydi?
Toprak sevgisi, hayvan sevgisi ama tabii ki ticari beklentiler.
Evet.
Ama çok da beklediğimiz şeyler olmadı açıkçası.
Tam da bu noktayı soracaktım ki siz girişi yaptınız. O beklentilere ilişkin bugün ve yarına dair öngörüleriniz neler?
Evet. Açıkçası keşke benim öngörülerimle olsaydı bu iş ama ben bu işin yukarıdan yönetilmenin çok doğru olduğunu da düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Besiciler profesyonel anlamda yapmaya çalışan bizim gibi besiciler bu işten sanıyorum para kazanamayacaklar.
Evet. Peki biraz açar mısınız bu konuyu? Neden kaynaklı bu hükme, bu yargıya vardınız? Yani karşılaştığınız problem, sıkıntı nedir? Hem sizin gibi bu alana girmek isteyen, yatırım yapmak isteyen insanlara da fikir vermesi adına hem de bu problemleri tekrar dillendirelim. Evet biliyoruz ama çözümü noktasında ne yapabiliriz sorusuna <clears throat> cevap bulabilmek adına biraz daha detaylandırır mısınız lütfen?
Evet, ya öncelikle başlamak oldukça zor.
Evet.
Bu işe başlamak için belli bir sermaye gerekiyor. Bu bizim köylümüzde, çiftçimizde maalesef olmayan bir şey. Varsa da bu sermayeyi belli bir bilgi çerçevesinde bu işe kanalize etmesi zor, zorlaştırılmış gibi geliyor bana, zor yani.
Evet.
Bizim bu işe girmeyi düşündüğümüz andan itibaren besihaneyi, çiftliği faaliyete geçirmemiz arasında neredeyse bir seneyi geçen, 1,5 seneye yakın bir süreç var.
Evet.
Asıl zorluk öncelikle burada.
Evet.
Çiftliği kurmaya düşünüyorsunuz, başlıyorsunuz. Yer almanız gerekiyor eğer yeriniz yoksa.
Evet.
Yer alacağınız zaman biraz veteriner olmanız gerekiyor, biraz ziraat mühendisi olmanız gerekiyor, biraz inşaat mühendisi olmanız gerekiyor.
Evet. Doğrudur.
Neden? Ben gittim yer aldım. İnşaat mühendisi olarak gittim işte çiftliğe yapmaya uygun bir yer gerekiyor.
Evet.
Gittik aldık. Meğersem Türkiye'de yerler bir kısmı belediye yetki alanı içerisinde, bir kısmı özel idarenin yetki alanı içerisinde.
Evet.
Her ikisinin de imar uygulamaları farklı.
Evet.
Bizim aldığımız yer özel idare. Özel idarenin size imar vermesi için toprak koruma projesi yapılması gerekiyor.
Evet.
Ben yeri aldıktan sonra gidiyorum, toprak koruma projesi yapıyorum. Bir bakıyorum bu yer toprak açısından birinci sınıf toprak, tarımsal yapı yapılamaz diyor bana özel idare.
Evet. Evet.
Ben bunu nereden bileceğim yeri alacağım zaman?
Evet.
Öncelikle demek ki yer almadan önce toprak koruma projesi yaptırmam gerekiyormuş. Bu yerin imarı var mı yok mu bunu anlamam gerekiyor.
Evet.
Yani bu yer alıyorken para veriyorsunuz bir sürü, ondan sonra bir bakıyorsunuz yanlış bir yer almışsınız.
Elbette.
Meğersem burada çiftlik yapılamazmış diyorsunuz.
Evet.
Bundan sonra bir sürü problemle uğraşıyorsunuz. Ya yeri satacaksınız ya da o yerde inşaat yapılabilir bir orta yol bulmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Yapmayı düşündüğünüz diyelim ki 200 başlık bir çiftlikse 50 başa düşürüyorsunuz, 100 başa düşürüyorsunuz.
Evet.
Artık size özel idare ne kadar imar verdiyse o imar doğrultusunda çabalayıp çabalayıp işinizi görmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bundan sonra da hani varsayın ki yaptınız, inşaat projesini yaptınız, ruhsatınızı istiyorsunuz. O da belli bir süreç. Tamam, rutin süreçler bunlar ama geldik bu işe başlarken devletin ilgili bankaları kredilendirdiğini söylüyor bu işi.
Evet. Evet.
Ben örneğin kendim şahsım adına söylüyorum.
Evet.
Tam bütün işleri yaptım, ruhsatı aldım, inşaata başlayacağım. Bankaya gittim, dedim ki kredi veriyordunuz, benim de ihtiyacım var şimdi verin diyorum.
Evet.
Banka diyor mesela kredileri durdurduk beyefendi. İptal oldu, şu anda kredi veremiyoruz.
Evet.
İşletme kredisi ve yatırım kredisi olarak iki tür kredi veriyor.
Evet.
Yatırım kredisini alıp inşaata başlamayı düşündüğümüz bir anda bir bakıyoruz kredi verilemiyormuş, durdurulmuş. Biz bir yola girmişiz, belli paralar harcamışız, bir yere getirmişiz işi.
Evet.
Ondan sonra bekleyeceğiz. Banka veya işte ilgili bakanlık karar verecek, tekrar kredi açılacak. Biz artık ne kadar bekleriz, 6 ay mı, bir sene mi?
Ne kadar bekleyebilirsiniz? Evet.
Beklemeyelim bari diyoruz, kendimiz yapalım diyoruz yani.
Peki.
Ondan sonra düşündüğümüzün çok çok üstünde paralara ihtiyaçlar doğuyor kredi kullanamadığımız için.
Evet. Dolayısıyla bu noktada süre sınırlı olduğu için toparlamak durumundayız Turgut Bey.
Evet, buyurun.
Öncelikle kolaylıklar diliyoruz. Bu noktada ön çalışmaların biraz daha sanırım detaylı yapılması gerekiyor.
Çok daha fazla detaylı yapılması lazım.
Kesinlikle. Evet.
Ciddi bilgi kaynaklarından ciddi ve doğru bilgiler almak gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka. Çok teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyoruz size.
Bu kararı, evet. Ben de size teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi çalışmalar dilerim.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, bu tür faaliyetlere başlamadan önce hele de sektörün dışındaysanız mutlaka çok detaylı, ki sektörün içindeki insanlar için de aynı şey geçerli. Çok detaylı ön araştırma yapmak gerekiyor ki sağlıklı, sürdürülebilir bir işletme kurulsun. Her anlamda maddi manevi sonuçta çok ciddi kayıplara da yol açabiliyor, istenmeyen durumlar yaşanabiliyor. Dolayısıyla çok detaylı iyi araştırmak gerekiyor. Ve Şenol Bey telefon hattımızda. Şenol Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hayvancılığı konuşuyoruz. Hayvancılığa ilişkin sizin de katkılarınızı almak isteriz. Hayvancılıkla ilgili bir girişiminiz var sanırım. Siz de sektör dışından hayvancılık yapmak üzere bu alanda bir girişimde bulundunuz.
Evet.
Kaç yıl oldu?
Yaklaşık 2-3 yıl hayvancılıkla alakalı girişimde bulunup ama bunu sonuca erdiremeyen kişilerdeniz biz.
Evet.
Bununla alakalı ilk önce uzman kişilerden yardım alıp fizibilite raporlarımızı hazırlayıp sahayı görüp burada bu işin yapılıp yapılamayacağına karar verdikten sonra işlerimize başladık ama köylünün vermiş olduğu sıkıntı, bürokrasinin imarla alakalı vermiş olduğu sıkıntılar ve süreçler, zamanlar bizi anormal bir şekilde yordu.
Evet. Evet. Evet.
Bir takım imar izinlerini falan almakta 1-1,5 yıl falan gibi bir süreç geçti.
Evet.
O süreci yaşarken çok fazla para kayıplarımız oldu. Ondan sonra Hasan Bey'in bize yönlendirmesiyle işte bu işi yaparken bir takım araziler kiralamamız gerekiyor. Kendi yeminizi kendiniz üretmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu söylemleri de yerine getirdik ama Milli Emlak'ta da sıkıntı yaşadık. 100 dönümün üzerinde yer kiraladım. Kiraladığım yerden köylüyü çıkaramadılar Milli Emlak. Hasan Bey'le bunları birebir yaşadık. Defalarca gittik geldik.
Evet.
Yani mimari projemiz bir yıl falan sürdü. Yani çok üzüldük biz bu işte.
Vaz mı geçtiniz peki sonuç itibarıyla?
İlk önce yani evet yani pes ettim artık. Ben pes ettim.
Evet.
Hiç yok pahasına yerimi de elimden çıkardım. Yani çok uğraştırdılar bizi. Yani çok üzdüler. Tekrar böyle üzülüyorum şimdi konuşurken. Çok da keyifle girdiğimiz, severek, zevkle yapabileceğimiz bir işti.
Evet.
Ama her yerden böyle sıkıntı yaşadık. Yani beceremedik biz bu işi.
Geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz katkılarınız için.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Bu nokta çok önemli.
Evet.
Yeni girişimciler son yıllarda maalesef her iki öyküye benzer öyküleri çok sıklıkla sahada görüyoruz. Özellikle hayvancılıkta son yıllardaki teşvikler, hibe programları cezbedici görünüyor tırnak içerisinde. Dışarıdan bakıldığında hakikaten cezbedici ve karlı bir yatırım olarak girişimci adlediyor ve başlıyor.
Tabii burada hedefinize neyi koyduğunuz çok önemli. Zaman planlaması çok çok önemli. Hayvancılık gibi bir yatırımda siz bir yılda yatırımı yapıp ve üretime başlayacağım, işte ikinci yıldan itibaren de para kazanmaya başlayacağım derseniz, ki genelde kısa vadeli bu planlar maalesef yapılıyor girişimci açısından baktığımızda, sonuç çok da iç açıcı olmuyor. Maalesef karamsar bir tablo görüyoruz. Öte yandan her iki örnekte de prosedüre ilişkin bir takım sıkıntılar ve şikayetler dile getirildi. Bununla ilgili bundan sonra yatırım yapacak, hayvancılık alanında yeni iş kolu yaratacak insanlar için öneriniz ne olur, ne yapmaları gerekiyor? Somut gerçek üzerinden gidersek tablo nedir? Verimli bir işletme kurmak için ne yapmaları gerekiyor?
İki yatırımcıyı da çok yakinen tanıyorum.
Evet.
Bunlar gibi yüzlercesini de tanıyorum. Maalesef biraz önce konuştuğumuz planlama olayı çok ciddi sıkıntı.
Evet.
Son 5 yıl içerisinde işte bu tür hayvancılık yatırımları ile ilgili ruhsat işlemleri o kadar değişti ki işin içerisindeki olan insanlar bile bunu takip edemiyor. Önce Bayındırlık İl Müdürlükleri inşaat ruhsatı ile ilgili çalışmaları yapıyorlardı. Daha sonra kanun değişti, özel idarelere ve belediyelere geçti. Özel idarelerin hiçbir altyapısı yoktu. Onlar bocaladılar. Her bocalama yatırımcıya 3 ay 5 ay kayıp demek.
Evet.
Daha sonra Toprak Koruma Kanunu çıktı. Tamam, güzel bir kanun ama uygulamada ciddi sıkıntılar çıktı. İşte tarımsal arazilerde nasıl tarımsal yapı yapılacak? Bunun için belki de ona yakın kurumdan görüş alınıyor. Yani Turgut Bey'in dediği gibi şehrin içerisinde gökdelen dikseniz o kadar izin almıyorsunuz. Çevre Bakanlığı'ndan alınıyor, özel idareden alınıyor, Orman Bakanlığı'ndan alınıyor, oradan alınıyor, buradan alınıyor.
Evet.
Sırf bu yazıların, şöyle söyleyeyim, Tekirdağ'da yaşadığım bir olay, gittiği kurumla görüş sorulan kurumun arası yürüyerek 50 adım veya 60 adım, bir yazının gidip gelmesi 20 gün.
Evet.
Bu teşvik değil. Üstüne bir de yine Turgut Bey'in dediği gibi Ziraat Bankası'nın bir yıllık plan yapar Ziraat Bankası.
Evet.
Onlara burada cevap hakkı doğuyor. Çıkardıkları şeyde söylüyorlar işte 1 Ocak 31 Aralık.
Kullanabilirler tabii ki. Evet.
Bunu sadece biz değil herkes biliyor. Çünkü internetten yayınlanıyor.
Evet.
Çok güzel teşvikler diyorsunuz. Siz de söylediniz. Bakıyorsunuz yılın ortasında küt diye kapatıldı. Ne oldu da kapatıldı? Bu adam böyle bir şey var. Sen 31 Aralık Sürecek dedin diye ben bu işe girdim deme hakkı da yok insanların. Kapatıldı, kredi alamadık dedi. İşte kredi alamadığım için öz kaynaktan yaptım veya borçlandım yaptım. Çünkü bir yere kadar getirmişsiniz.
Evet.
Artık bu araba yürüyor, frene basamıyorsunuz.
Vazgeçmek de artık bir maliyet. Evet.
Vazgeçmek de bir maliyet. Bunların hepsi bir araya gelince son 5 yılda gerçekten Türk hayvancılığı çok büyük kan kaybetti.
Evet.
Yani yatırıma başlamak isteyip biraz önceki örnekler gibi vazgeçenler oldu. Başlayıp daha sonraki işte fiyat istikrarsızlığından veya ithalattan zarar edip tabiri caizse ölü fiyatına satanlar oldu.
Etkilenenler.
Bugün bakıyorsunuz ilanlara, tarımsal ilanlara, dünya kadar çiftlik satılıyor.
Evet.
Bunlar bir değer.
Kesinlikle bir değer ve bunların korunması, daha doğrusu sürdürülebilir olması gerekiyor.
Evet, sürdürülebilir olması gerekiyor.
Kesinlikle. Peki değerli izleyicilerimiz, hayvancılığa ilişkin katkılarınızı, sorularınızı bekliyoruz. Canlı yayında stüdyo konuğumuz veteriner hekim Sayın Hasan Arı cevaplandıracak sorularınızı. 0212 709 87 87 telefon numaramız. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Tarımın Nabzı devam edecek.